Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün bir video herkese merhaba. Ben Berke. Bugün sizinle serimize devam ediyoruz. İkinci bölümde herkese tekrardan merhaba. Bugün şöyle bir şey yapıyoruz ki ben biraz ilerledim arkadaşlar. Böyle biraz ilerlettim kendimi gördüğünüz gibi. Size şimdi oy bu ne? Ne kadar ilerlemişsin diyeceksiniz de yok, o kadar ilerlemedim. Şimdi olay şu arkadaşlar. Siz yokken yaptıklarımı sıralıyorum. Çok değil haybi. Bir tane daha furnace ekledim. Sonra anlatacağım bunu. Şimdi furnace ekledim. Bunu yükselttim. Bakın böyle 50 milyon şey açıldı. Bunlar hala aynı. 1, 2, 3 sandık daha ekledim. Ya artık yerler yetmiyor. Hani şu şeylerden dolayı. İşte böyle bir şeyim var. Yatağım duruyor. Hatta yatalım isterseniz. Şimdi arkadaşlar yaptığım şeyleri şimdi bunları öğrendim ve yaptım. Ha bu arada böyle tahta bir zırh yaptım. İsterseniz giyeyim. Demirden zırhım vardı da. Böyle olurum arkadaşlar. Çok odun istiyor arkadaşlar. Kereste odun istemiyor ama. Yani bildiğimiz ağaçtan aldığımız odun istiyor. Bu yüzden çok pahalı diyorum. Yine normal zırh gibi yapılıyor. Neyse bunları çıkalım. Belki bir gün kullanırız. Şimdi bunları anlatacağım. Bunların nasıl yapıldığı zaten hep birlikte göreceğiz. Bunları da anlatacağım. Şimdi ilk önce bu kazmayı nasıl yaptım? Bunlarla yaptım. Şeyde yaptım. Peki bu şey kırmızılık ne diyeceksiniz. Hemen açıklayayım arkadaşlar. Şimdi haste'i var. Haste mi? Ne öyle okunuyor galiba. Haste'i var işte kısaca. Bu yüzden arkadaşlar işte nasıl yapılıyor haste? Kızıltaş yapılıyor arkadaşlar. Böyle yapılabiliyor. Ama şöyle daha güzel oluyor. Küp. Hadi bir yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaptığı şey hızını arttırmak. Hızını arttırıyor arkadaşlar. Yani daha hızlı kazmasını sağlıyor. Ne canını ne şansını falan, sadece hız. Hız da işe yarıyor. Zaten haste'in Türkçesi hız demek. Niye kırmızı böyle olumsuz bir şey gibi duruyor bilmiyorum.
Anlatmaya çalışıyorlar. Ha bu arada fark ettiyseniz artık kasmıyor. Çünkü bilgisayarımı performansı yükselttim. Bu yüzden artık bilgisayarım iyi kaldırıyor. Daha iyi de kaldıracak. Bu arada işte bunları anlatayım. Alüminyum var. Bunların hiçbiri hileyle yapmadım. Bu arada bunu söyleyeyim. Önceki bölümde şunları hileli yapmıştım. Onu hatırlıyorum. Ama normalde hiçbirini hileyle yapmadım. Ben bunu özellikle size vurgulamak istiyorum. Hileyle yaptığım bir şey yok. Bunu bilin. Hile yok arkadaşlar burada. Ya tek onda yaptım. O da bilmiyordum. Fakat şimdi anladım. Ha bu arada bu madenci yorgunluğu 3 veriyor. Yani ne kadar hızlı kazıyor. Bakın kapı açışı da yavaş. Gerçekten. Aa. Neyse bakın böyle. Böyle kazıyor ama aslında böyle. Bu böyle böyle dev bir şey. Bunu Hexxit'te de vardı bu galiba, öyle hatırlıyorum. Bunun gibi bir şey vardı, çok kalın. Yani bu kıyamete de elveda ettim. Ha bu arada isim de verdim. Fark ettiniz galiba. Buna Blade dedim. Demir dev dedim. Dev. Hala bununla taşıyorum arkadaşlar. Birkaç gün sonra bırakacağım. Sonra madende nasıl ilerledim derseniz altına kadar indim. Ama şimdi bu mod yaptıklarımı anlatacağım. Belki bir şeyler daha yaparım. Şimdi bunları açıklıyorum. Bunlar berry, yani berry nasıldır? Hani üzüm. Şimdi neyse boşverin. Şimdi gördüğünüz gibi tarla yetiştiriyorum. Hani şuradan göstereyim hemen. Arkadaşlar şurada bir yerde hemen koşa koşa gidiyorum. Koş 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 koş. Şimdi şurada hani sesimiz geldi. Arkadaşlar şurada bir maden vardı ya. Hatırlarsanız işte o maden işte o da telefon çalıyor. Bu yüzden bir durduruyorum, geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi şunu anlatıyordum. Arkadaşlar bu işte berry, yani orberry. Şey hani berry şey üzüm çalısı gibi bir şey. Berry unuttum ya Türkçesi. Ama çalı bu, yani maden çalısı gibi bir şey. Ore berry.
Şey ya, maden berisi diyelim. Neyse, onlardan bu mağarada bir sürü vardı. Ben çok buldum. Şurada da bir maden açtım. Şurada. Ki sevinçliyim ki aşağıda lav buldum. Lav da bizim ne kaynağımız biliyorsunuz. Şimdi hemen o lavı alacağız. Hemen. Ben eve geleyim hemen. Geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Şimdi bunun lavı lazım arkadaşlar. Bildiğiniz üzere şunu. Şimdi bunun çözümünü şurada buldum. <laughs> Evet, çok havalı konuşuyorum. Ha, burada yapmaya devam ediyorum bu arada. 3 tane demir tutturdum. Biraz demir fakiriyiz arkadaşlar. Çok üzüldüm. Aşağı kadar ben tekrar gidip geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi <clears throat> burası maalesef. Oo, gittikçe kötü yapıyorum. Neyse tamam. Gidelim. Lam aldım. <laughs> Ben tekrar videoyu durduracağım. Geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Şimdi lava aldım. Getirdim ve buraya tek tık. Şimdi arkadaşlar işte bu 1200. Arkadaşlar niye bu kadar videoyu kestim derseniz kısa tutmak istiyorum. Video böyle upuzun olsun istemiyorum. Nerede aldım ya? Koy koy koy. Aldım. Şöyle söyleyeyim. Videoları kısa tutmak istiyorum. Bugün pek bir şey yapamayacağım. Sadece böyle göstereyim dedim. Şunlardan hatta bir toplayayım orberilerimizi. Bakın. <laughs> Burası tarlamız. Niye yukarı koymadın derseniz koyamıyorum. Al. Hakiki maden istiyor. Hani bu taşlardan da yaptım. Denedim, olmuyor. Hani demek istediğim hakiki istiyor. Öyle söyleyeyim. Şu altın arkadaşlar, altın gerçekten çok yavaş. Çok yavaş. Bunlar yani vermeye başladı bunlar. Hala <laughs> öyle duruyor küçücük. Ya canım gidiyor bunlar niyeyse. Şimdi neyse arkadaşlar. Videomun sonuna geldik. Üzgünüm. Biraz garip bir video oldu galiba. Anlatımla geçti. Eminim anlarsınız beni. Artık bundan sonra hep birlikte akacağız. Ama gitmeden önce şöyle bir şey yapmam lazım. Bir bakayım süreme. Evet, çok kısa bir süremiz var. Şöyle hemen Hemen şöyle 16 tane yapıyorum. Arkadaşlar çok hızlı olmam lazım. Fıt fıt fıt. Hemen. Niye böyle yükselttim derseniz. Oo, çok gittim. Niye böyle yükselttim derseniz bakın. Çoğaldı. Neyse hop obrik. Bir videonun daha sonuna geldik dediğim gibi. Bakayım süremize. Evet. Arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Serimiz devam edecek. Böyle devam edeceğiz. Bu arada bir gün bu ev çok çirkin. Bunu yükselteceğim. Neyse arkadaşlar. Bu böyle bırakıyorum. Hoşça kalın.